10 yaşından küçük çocuğu olan anne babalar el kaldırsın lütfen. 10 yaşın altında çocukları olanlar. Peki, çok azınızın 10 yaşından küçük çocuğu var. Bizim en büyük işimiz çocuklara İslam'ı öğretmek. Çocuklarımıza İslam'ı bizim öğretmemiz. Peygamberler dini öğretirken dini herkese öğretiyorlardı. Allah Azze ve Celle Kur'an'da çocukların İslam'ı öğrenmesinden, çocuklara nasihat etmekten pek fazla bahsetmez. Ama bundan bahsettiği zaman da bunu ebeveynler üstünden yapar. Şurayı tekrar dinleyin. Allah Kur'an'da çocuklara yol göstermekten bahsettiğinde örneği her zaman ebeveynler üzerinden verir. Ebeveynlerin içinden de bunu yapan her zaman babalar olmalıdır. Çünkü anne hep oradadır. Anne zaten her zaman çocuğunun yanında olduğu için, her zaman onunla ilgilendiği için ve ona her zaman öğüt verdiği için artık fazladan bir şey yapması gerekmez. Annelere nasıl anne olunacağı konusunda eğitim vermek zorunda değilsiniz. Bu doğal olarak olur zaten. Allah bu yeteneği içlerine koymuş. Ama babalar bu konuda berbattır. Gerçek bir baba olmak için eğitimden geçmemiz lazım. Babalık bize öyle pek doğal gelmiyor. Bir annenin bebeği olduğunda hisleri, duyguları, her şeyi bir anda değişir. Hemen değişiverir. 3-4 günlük bir babaya arkadaşı der ki, "Vay tebrikler, baba olmuşsun." Evet kanka, ama ben daha baba olduğumu kabullenemedim. Birinin senin kafana dank ettirmesi gerekiyor. Yani gerçek ancak öyle yüzüne çarpıyor. Ne söylediğimi anlıyorsunuzdur değil mi? Daha baba olduğumu anlayamadım. Çünkü babalık duyguları bizim için doğal değil. Bizim onları inşa etmemiz gerekir. Bu duygular üzerinde çalışmalıyız. Bu yüzden Allah, Hazreti Lokman'ın evladına vakit ayırdığını, doğru fırsatı bulduğunda da oğluyla konuştuğunu zikreder. Yakup Aleyhisselam'ı oğullarıyla konuşurken buluyoruz. Oğullarım, Allah sizin için bu dini seçti. İbrahim Aleyhisselam'ı oğullarına, Yakup'un kendi oğullarına verdiği tavsiyenin aynısını verirken görüyoruz. Bu oldukça şaşırtıcı. Çünkü bu, bir babanın çocuğuna sadece onu nasıl yetiştireceği konusunda değil, ona nasıl baba olunacağı konusunda da emek verdiğine işaret etti. Bir gün çocuklarımıza nasıl iyi baba olunacağını öğreteceğiz. Çünkü İbrahim İshak'a öğretti. İshak da Yakup'a öğretti. Onlara Allah'ın selamı olsun. Kur'an bu konuda ne diyor? İbrahim ve Yakup, dede ve torun aynı şeyleri söylediler. Aynı anda mı söylediler? Hayır. Bunları iki kuşak arayla söylediler. İbrahim Aleyhisselam, İsmail ve İshak'la konuşuyordu. Yakup Aleyhisselam da 11 oğluyla konuşuyordu. Ama tam da aynı şeyi söylediler. İbrahim bunu kendi oğullarına da tavsiye etti. Yakup da öyle. Oğullarım, Allah sizin için bu dini, İslam'ı seçti.
Siz de ancak Müslümanlar olarak ölün dedi. Bu inanılmaz. Allah diyor ki, dede ve torun peygamberler aynı tavsiyeleri verdiler. Neden peki? Terbiye aktarıldığı için. Sadece nasıl iyi bir oğul olunacağıyla ilgili değil, ayrıca bir gün nasıl iyi bir baba olunur diye. İyi bir baba nasıl olur diye. İşte böyle bir terbiye. Başka bir deyişle çocuklarımıza öyle bir terbiye vereceğiz ki onlar baba olduklarında bile, yaşadıklarında bile bunlar çocuk yetiştirme konusunda onların uyabilecekleri tavsiyeler olacak. Ve bunu bizden görecekler. Birçok ebeveynin çocuklarını psikolojik olarak yaraladığını bilirsiniz. Birçoğu çocuklarını psikolojik olarak taciz etmiştir. Çocuklarına bağırmışlardır. Onlara hakaret etmişlerdir. Onları sükutu hayale uğratmışlardır. İşte bütün bunlar psikolojik tacizdir. Böylece o çocuklar baba olduklarında derler ki, babamdan farklı olacağım, babam gibi olmayacağım, çocuğumu seveceğim, ben böyle olacağım, öyle yapacağım, böyle yapacağım. Halbuki sonunda tıpkı babalarımız gibi olduk. İstesek de istemesek de, öyle ya da böyle. Ama burada çocuklarımızla doğru ilişki kurarak nesilden nesle geçen bir gücü öğreniriz. Eğer doğru ilişki kurarsanız tabii. Bu arada önemli bir soru daha. İbrahim'in çocukları Yakup'un çocuklarıyla aynı nitelikte miydi? İbrahim Aleyhisselam'ın çocukları kimlerdir? İsmail ve İshak. Yakup Aleyhisselam'ın çocukları kimlerdir? Yusuf Aleyhisselam, Bünyamin ve diğer kardeşler. Bunların hepsi aynı kalitede bireyler mi? Hayır. Ama tavsiyeler aynı, değil mi? Tavsiye tamamen aynı. Peki bu nasıl oldu? Allah'ın bize söylediği, burada bize öğrettiği şey, çocuklarınız ister yumuşak başlı olsun, ister zor çocuklar olsun, ilişkinizi doğru kurmalısınız. Ebeveynliğin hiç değişmeyen bir kısmı var. Başka şeyler değişir ama ebeveynliğin bu kısmı hiç değişmez. Çocuklarınıza dini eğitim vermek zorundasınız. Bu eğitimi de sizden alacak. Kur'an okuyanlardan, imamlardan veya hatiplerden değil, sizden öğrenecek.